Selamünaleyküm. Çok değerli Müslüman kardeşlerim. Bu yedi ayetlerin esrarı ilahisi çok büyüktür. Esrarı şöyledir. Kâbül Ahbar radıyallahu anh buyuruyor ki, bu ayeti kerimeleri okuduğun takdirde yer ve gök afetlerinden, belalardan, düşmanın şerrinden, sihirbazın sihrinden bu duanın bereketiyle emin olursun. Mecmuatül Ahzab isimli kitapta geçiyor bu. Muaz bin Cebel Hazretlerinden naklolunan bir rivayete göre Kur'an-ı Kerim'de yedi ayeti kerime vardır. Herhangi bir mümin bunları tehareti kamile ile üzerinde taşır ise bütün canlı mahlukatın dili o kimseye karşı bağlanmış olur. Ve o kimse hakkında herhangi kötü bir kelime sarf edemezler. Ayrıca bu ayeti kerimeleri taşıyan kimseyi her gören sever, onu taltif eder ve isteklerini de severek yerine getirir. Kimse ona zarar veremeyeceği gibi bu ayeti kerimeler bereketiyle bütün düşmanlarına galip gelir. İmam Şahabettin Hazretlerinin ise Fevaid isimli eserinde Kâbul Ahbar radıyallahu anh'tan naklettiği bir rivayette, ben bizzat kendim bu ayeti kerimeleri okuduğum zaman gökyüzü yere inse ve yer ile gök birbiri üstüne kapansa, bana herhangi bir zararı olur diye hiç endişe duymam. Ve Allahu Teala bana bu ayeti kerimeler bereketiyle bir imdat yolu gösterip beni kurtarır. Allahu Ekber. Bu şekilde buyuruyor. Yine hadis-i şerifte nakledildiğine göre bir mümin inanç ve tehareti kamile ile bu yedi ayeti kerimeyi okumaya devam ederse, gökten dünyaya Uhud dağı büyüklüğünde azap ve belalar yağsa, bu ayeti kerimeleri okuyan kimseye bu ayeti kerimelerin bereketiyle hiçbir zarar erişmez ve o kişi bütün belaları üzerinden def eder.
İmam Şahabettin Hazretleri Hazreti Ali radıyallahu anh'dan yaptığı bir rivayette, her kim bu yedi ayeti kerimeyi sabah ve akşam okumaya devam eder ise Allahu Teala o kimseyi zamanın hilelerinden, düşmanların ve hasetçilerin kurdukları tuzaklardan ve her çeşit şer ve belalardan korur ve kendini himayesi altına alır buyurmuştur. Sen bu yedi ayetleri okumakla ya da en azından mes'ud bir saatte güzelce temiz bir kağıt üzerine yazarak yanında bulundurmakla kendini fani dünyanın akla hayale gelen ve gelmeyen bin türlü fitne, fesat ve belalarına karşı kale içerisine almış olursun. Bu yedi ayeti kerime şunlardır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul len yusibana illa ma keteballahu lana huve mevlana ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Ve in yemseska Allahu bidurrin fela kashife lehu illa hu. Ve in yuridke bi hayrin fela radde li fadlihi yusibu bihi men yeşâ. Yusibu bihi men yeşâ'u min ibadihi ve huvel gafurur rahim. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizquhâ ve ya'lemu müstegarraha ve müstevda'aha kullun fî kitâbin mübîn. İnni tevekkeltu alallâhi rabbi ve rabbikum mâ min dâbbe.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Sırlı dua ve bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı, paylaşımlarımızı beğenmenizi, tanıdıklarınıza tavsiye etmenizi ve yoruma amin yazarak duaya ortak olmanızı tavsiye ederim. Çünkü kimin duası kabul olur belli olmaz. İçimizden birisinin duası kabul olduğunda herkesin duası da kabul olmuş olur. Ve bu şekilde isteklerimize kavuşmuş oluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde müminin mümine duası makbuldür buyurmaktadır. Bir başka sırlı dua ve bilgiler sohbetimizde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.